13 yaşındaydım. Ortaokula gidiyordum. Babam öleli 2 yıl olmuştu. Yoksul düşmüştük. Büyük bir evin iki odasında oturuyorduk. Annem terzilik yapıyor. Zar zor geçimimizi sağlıyoruz. Kitaplarımın çoğu yoktu. Çoğu noksandı. Çantam bile yoktu. Bayram geldi. Annem ne yaptı etti bana bir çift ayakkabı aldı. Bir gömlek, bir pantolon dikti. Ertesi gün erkenden kalktım. İki arkadaşımla sözleşmiştim. Birlikte bayram yerine gidecektik. Kiralık bisikletlere binecek, tatlı yiyecek, belki sinemaya da gidecektik. Annemden giyindim üstüm başımı hazır bekliyorum. Annemden para istedim. Annem, oğlum paramız yok dedi. Bir anda hırçınlaştım. Üstümdekileri kaldırıp sağa sola savurdum. Ağlamaya başladım. Annem kalktı yerinden, gitti dolaptan çantasını aldı. Aradı, 1 lira bulabildi içinde. 1 lirayı uzattı bana. Oğlum al dedi. 1 lira yetmez mi? O zaman 1 lira büyük para. Yani 1 lirayla birçok şey alabilirsin. Aldım 1 lirayı sevinçle cebime koydum. Tekrar üstümü başımı giyindim. Arkadaşlarımı beklemeye başladım. Sonra arkadaşlarım geldiler. Annem onlara şeker ikram etti. Okşadı, öptü, sevdi onları. Arkasından hadi kalkın gidin güzel güzel eğlenin dedi. Arkadaşlarımla çıktık sokağa. Nasıl sevinçliyim. Kabıma sığamıyorum. İçimden böyle o kadar büyük bir mutluluk var ki o anda bir anda dönüp evin penceresine baktım. Annem elini uzatmış pencereden el sallıyor bana. Bir anda bir ağlamak geldi içimden. Tıkandım. Arkadaşlarım ağladığımı belli etmemeye çalışarak dedim siz gidin. Siz gidin, ben gelmiyorum. Arkadaşlarımdan birisi paran yok ondan gelemiyorsun değil mi dedi. Çıkarıp cebimden 1 lirayı gösterdim. İşte para dedim. Sonra beni orada bırakıp gittiler. Sonra sokaklarda sersem sersem dolaştım. Doya doya, hıçkıra hıçkıra ağladım. Arkasından ağladığımı belli etmeyerek eve döndüm. Annem beni görünce karşıda şaşırdı. Oğlum neden gitmedin dedi. Dedim anne canım istemedi.
Annem şaşırdı. Çıkarıp cebimden 1 lira uzattım anneme. Annem şaşırdı, aldı 1 lirayı masanın üstüne koydu. Elini göğsüne bastırdı. Hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Ben ağlamıyordum çünkü sokakta doya doya ağlamıştım. Anneme içimden çok şey söylemek geldi ama artık şunu anlamıştım. Bayram yerine gidemediği için ağlayacak bir çocuk değildim artık. Olgunlaşmıştım. Birdenbire koca bir adam olmuştum.